İlçemiz Sokubaşı Mahallesi Şeyh Ahmet Kuddusi Caddesi üzerindeki sinyalizasyon olduğu yerdeyiz. Bu sabah saatlerinde maalesef tekrarlanan kazalardan bir tanesi daha oldu. Neden tekrarlanan dedim? Burası oldukça işlek bir cadde. E, dört yol ağzı diyebileceğimiz bir kavşak. E, sürücü olan hemşerilerimizin bildiği üzere. Sabah saatlerinde e, kamyonet ve motosiklet çarpıştı. Ondan önce de çeşitli kazalara e, mahal veren bir e, kavşak maalesef. Burası ile ilgili çeşitli şikayetler gün geçtikçe artıyor kazalarla birlikte. Kavşakta kırmızı ışıklar olmasına rağmen maalesef çalışmıyor. E, kameraman arkadaşım az sonra size detay görüntüsünde gösterecek. Işıklar maalesef yanmıyor ve bununla ilgili birçok vatandaş ve sürücüden e, çeşitli şikayetler artarak gelmeye devam ediyor. Tekrarlanan kazalardan endişe eden vatandaşlar yetkililerden bir an önce önlem alınmasını istiyorlar.
Evet.
Lamba yanmıyor. Şey ışık yani.
Ya oldu. Kaçıncı kaza oldu? Evet. Yani bir, bir kişi de öldü herhalde, değil mi? Evet, ölüm, ölüm de vardı.